Bu kurultayı görünce aklıma da Can Yücel'in bu sözü geldi. Hakikaten tüzük değil, büzük lazım. Ne getirdi yeni tüzük? Genel merkezin hazırladığı tüzük aynı şekilde geldi geçti. Parti içi demokrasi tesis olacak mı? E, elbette ki olmayacak. Mevcut iktidarı elinde tutanlar, yani parti içi iktidarı elinde tutanlar tekrar ellerinde tutmaya devam etmek için yaptıkları tüzükte sadece kelime oyunları var, başka hiçbir şey yok. Yine ön seçim yok, yine parti içi demokrasi yok. Yani ön seçim gene genel merkezin dediği olacak ve yine ve yine genel merkezde dayın varsa milletvekili olabileceksin gülüm. İşte bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu oligarşik yapı değişmedikçe Cumhuriyet Halk Partisi'ne demokrasi gelmez kardeşim. Dünkü aynı oligarşik yapı bugün varlığını sürdürmekte, varlığını sürdürmek için de işte böyle ayak oyunlarına başvurmaktadır. Tüzük değiştirdik, demokrasi geldi, şu geldi, gelmedi kardeşim. Yalan söylüyorsunuz. Böyle bir demokrasi olmaz Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ve partiyi Anavatan Partisi'ne çevirenler ellerini ovuşturarak yine varlıklarını devam ettirecekler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelası var, dışı başka, içi başka. Bu böyle olmamalı. Bu oligarşi, bu oligarşik yapı Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayıklanmalı, temizlenmeli. Evet sevgili dostlar, bugün yine sizlerle birlikteyiz ve hepinize merhaba derken aydınlık bir Türkiye'nin, tam bağımsız ve demokratik bir Türkiye'nin özlemi içerisinde özlem duyarak merhaba diyorum sizlere. Ve bugünkü konumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzük kurultayı. Evet, tüzük kurultayı toplandı. Uzun zamandır toplanması gerekiyordu. Aslına bakarsanız tüzüğün çoktan değişmesi gerekiyordu. Ancak tüzük demokratik bir tüzük oldu mu? Genel merkezin hazırladığı ve kongre delegelerine sunduğu tüzük taslağı aynı şekilde kabul edildi. Biz de Örsan Öymen ve ekibiyle birlikte bir tüzük çalışması yapmıştık. Ancak bizim hazırladığımız tüzükle uzaktan yakından alakası yok. Sadece büyük kurultaylarda, büyük kongrede genel başkan adaylarına, adaylara verilecek imzalara bir sınırlama getiriliyor. Hatırlarsanız Örsan Öymen'e yeterli imza toplanamamıştı. Çünkü Kılıçdaroğlu ve Özgür Özel bin iki yüz delegenin altı yüz imzasını birisi, altı yüz imzasını da birisi alarak Üçüncü bir adayın çıkmasına da izin vermemişlerdi. Bir tek bu hususta hatırı sayılır bir madde eklendi. Ama diğer konularda işte ön seçim konusuna gelecek olursak örgüt kontrolünde bir ön seçim diyor ama başka şeyler de var. Mesela temayül yoklaması da olabilir, anket de olabilir, farklı yöntemler de kullanılabilir. E zaten kardeşim ön seçim tüzükte var. Yani ön seçim tüzükte vardı. Bizim istediğimiz demokrasinin gerektirdiği üye bazında demokratik bir ön seçim talebimiz vardı. Ancak bu konu yine allem edildi, kallem edildi. Yine ne yapıldı? Bu konu kitabına uyduruldu diyelim. Evet, yani çok değişiklik yok. İsterlerse, yani çaresiz kalırlarsa daha doğrusu, yapacak başka bir yöntem kalmazsa, mecbur kalırlarsa ne yapacaklar? Örgüt kontrolünde ön seçim diyorlar. Ama diğer alternatifleri de kullanılabilir. Bu demektir ki geçtiğimiz dönemlerde ne olduysa bugün de aynı şey olacak. Ön seçim gene olmayacak, gene olmayacak. Parti içi demokrasi yine olmayacak, yine olmayacak. Bugün parti içi iktidarı elinde tutan neoliberal kafalar yarın bu iktidarı ellerinden düşürmemek ve kaçırmamak için, bırakmamak için yine böyle bir tüzükle karşımıza çıkıyorlar. Evet, yani tüzük değil, büzük lazım hakikaten ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin anti-emperyalist bir parti olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmadan önce Atatürk'ün açıkladığı bir dokuz umde vardı. Yine caminin minberine çıkıp da yaptığı konuşmada Cumhuriyet Halk Fırkası'nın sınıf fırkası olmayacağını söylemişti. Halkın partisi, zaten birinci ilkesi de halkçılık değil mi Cumhuriyet Halk Partisi'nin? Ama bu ilkelerden bile tıpkı İnönü'nün verdiği seçim vaadi gibi, ne demişti İnönü bin dokuz yüz elli seçimlerinden önce? Demişti ki altı oku anayasadan çıkartacağım. Böyle bir vaadi de vardı. Pek çok insan inanmaz buna. Ancak o inanmayanlar Atatürk'ün dokuz umdesini de bilmeyenlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek kuruluş amacının ne olduğunu da bilmeyenlerdir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin anti-emperyalist, kamucu bir yapısı olduğunda bilmeyenlerdir ki bugün küreselcilerle işbirliği içerisinde olan Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin devamı aynı şeyleri tasavvur etmekte devam ediyorlar ve hiçbirisinin ağzından yine kamuculuk, yine tam bağımsızlık, yine demokrasi sözleri çıkmıyor. Demokrasiyi kısmen de olsa söylüyorlar. Onu herkes söylüyor zaten. Demokrasi deyip de diktatörlük yapanları da herkes biliyor. Dünyanın pek çok yerinde de bu böyle. Ama Türkiye sömürgeleştirilmiş bir ülke.
üretim araçları küresel şirketlerin ve onun ortaklarının eline geçmiş bir ülke. Buna dair Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenlerin de ağzından çıt çıkmıyor. Ve tüzük kurultayı bir fiyaskodur. Tüzük kurultayından demokrasi çıkmadı. Parti içi demokrasi hiç çıkmadı. Gelecekte iktidara geldiğinde Türkiye'yi tam bağımsız hale getirebilecek bir anlayışın da egemen olacağını düşünmüyoruz doğrusu. Çünkü neoliberallerin, küreselcilerin, neoliberallerin egemenliği altındaki bir Cumhuriyet Halk Partisi'nden kesinlikle tam bağımsızlık şiarı çıkmaz arkadaşlar. Onlar ne Amerikan üslerini kapatalım derler, ne de Amerikan şirketlerinin elindeki tütün fabrikalarımızı geri alalım, şeker piyasamızı Amerikan şirketin elinden kurtaralım demezler. Ya arkadaş ben ne yapacağım burada, beni sıkıştırdınız. Bak ne güzel otlar var burada, otlayın bakalım. Tamam mı? <clears throat> Evet, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayından, tüzük kurultayından kesinlikle beklediğimiz, gerçi çok da beklemiyordum ben de, birileri bazıları çok umutluydu bu tüzükten ve her zamanki gibi yine ben haklı çıktım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğünden demokrasi değil, mevcut düzenin ve sistemin devamını sağlamak için parti içerisindeki iktidarını kaybetmek istemeyen neoliberal zümrenin görünüşte bir demokrasi paketi hazırlarmış gibi yaptıkları ama içinin boş olduğunu görüyoruz. Egemenler istedikleri gibi, istedikleri oyunları, istedikleri isimleri aday, vekil yapabilmek için yine böyle bir yola başvurdular ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişen hiçbir şey yok. Dediğim gibi anti-emperyalist, tam bağımsızlıkçı, kamucu, demokrasi içine sindirmiş olan bir ekip yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesinde. Kemal Kılıçdaroğlu tüzük kurultayına katılmadı. Dışarıdan izledi. Bazı delegeler onu ziyaret ettiler ve şunu da görüyoruz aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek olan ciddi bir delege halen var. Bu önümüzdeki süreçte örgütün kongreleri ve kurultay delegeleri değişmediği sürece bu böyle devam edecektir. Ama esas olarak esas olarak Ekrem İmamoğlu'nun delege sayısı hepsinden fazla ve Ekrem İmamoğlu Özgür Özel'i desteklemeseydi bugün Özgür Özel'in genel başkan olma ihtimali de yoktu. O kendisi de bunu biliyor. Kendisi genel başkan olduğu halde öyle bir delege desteği de yok. Yani olması da mümkün değil şu anda. Parti içerisinde geçtiğimiz dönem yapılan kongreler sonucunda Kemal Kılıçdaroğlu zaten genel başkandı ve onun ekibi Bu delegasyonu belirledi. Büyük kurultayı kazanacağından emindi. Ama Ekrem İmamoğlu faktörünü çok hesaba katmadı, küçümsedi diyelim. Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündemden düşmemesinin bir sebebi var. Oraya gelmeden önce şu konuya değinmek isterim. Erken seçim olabilir mi? Evet, olabilir. Ülkenin içinde bulunduğu durum ortada mı? Ortada. AK Parti giderek kan kaybediyor mu? Ediyor. Ve bugün bu ekonomik koşullar altında hiç kimse hayatından memnun değil ve bu da ülkedeki ana muhalefet partisine bir ivme kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Yani bu ne genel başkanın başarısı, ne milletvekillerinin başarısı, ne meclis üyelerinin, ne belediye başkanlarının başarısı. Bu bir rüzgar esiyor yukarıdan. Ekonominin dengesizliği, ekonominin kötü gidişatı ve kötü gidişatı ve tabii ki yirmi küsür yıllık bir iktidar artık yoruldu, artık yıprandı. Pek çok şey var ortada. İşte bakıyorsunuz, bilmem Dilan Polatlar mıdır nedir, isimlerini tam bilmiyorum. Dolandırıcılar bu memleketi, bu milleti aptal yerine koyup, enayi yerine koyup soyan bilmem kimler bile serbest kalıyorlar. Arka arkaya bir sürü olay yaşanıyor. Pek çok olay yaşanıyor ve iç ve dış ilişkilerde bir dönüm noktası yaşandı. Düne kadar Mısır'la kötü olan ve katil dedikleri Sisi ile yeniden masaya oturma, hatta Sisi'nin Türkiye ziyareti var. Yani buralara çok girmeyeceğim, gireceğim diğer programlarda anlatırım ama o yüzden esas temel ana konumuz şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde ağırlıklı olarak kurultay delegelerini elinde tutan bir Ekrem İmamoğlu var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hiç azımsanmayacak bir gücü var mı? Var kardeşim. Peki Özgür Özel'in nesi var? bin iki yüz civarında delege var. bin yüz küsür müydü? bin iki yüz küsür müydü? Delege var. Bundan taş patlasın iki yüz tane oy alır. Bugün Özgür Özel eğer arkasına İmamoğlu'nu almazsa veyahut da Kılıçdaroğlu'nu almazsa. Kılıçdaroğlu pusuda bekliyor. Kılıçdaroğlu neden pusuda bekliyor? Kılıçdaroğlu genel başkanlık seçimini bir kere kaybettiğini hazmedemedi. İkincisi, Ekrem İmamoğlu'nun bu kadar güçlenebileceğinin, karşısında durabileceğinin de hesabını yapmadı. Ama ortada bir şey var. Seçim kaybetmekten başka hiçbir marifeti olmayan bir genel başkanın aslında aday bile olması tuhafken onu Cumhurbaşkanı adayı bile yaptılar. E bu Cumhurbaşkanı adayı olması AK Parti'ye seçim kazandırması demekti ve seçimi kazandırdı AK Parti'ye. Ve şimdi Kılıçdaroğlu yine gündemde, her gün bir şekilde gündemde yer alıyor. Neden peki? Çünkü şundan: Kılıçdaroğlu önümüzdeki erken seçimde veyahut da normal seçim sürecinde yeniden Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. İstemesinin temel ve ana sebebi de şudur: yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçim kaybettirmektir.
Ve o yüzden de onu şimdi kahraman yapmak için ortaya bir şey attılar. Efendim, Kılıçdaroğlu'nu seçim yasaklısı yapalım. Yani seçim yasaklısı yapmak AK Parti'nin işine gelmez ki. Onu seçimde Erdoğan karşısında bir aday olarak görmek ister. O yüzden siyasi yasak Kemal Kılıçdaroğlu'na getirilemez. Bu bir. İkincisi, S H P kuruldu ve arka planda bekliyor. Hiçbir şey olmazsa, hiçbir şey olmazsa Kemal Kılıçdaroğlu S H P'nin adayı olarak çıkar, yine çıkar ve Cumhurbaşkanı adayıyım der mi? Der. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nde neler olur bu süreçte? Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mansur Yavaş'ı bu mevcut olan Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu kesinlikle aday göstermek istemeyecektirler diye düşünüyorum. Ve Özgür Özel altta yeterli tabanı bulursa partide, ki biraz zor, kendisi olmak isteyecektir. Bu süreçte aynı zamanda o da erken seçim istemez. Çünkü zaman lazım, hem İmamoğlu'nun yıpranması hem de Kılıçdaroğlu'nun bertaraf edilmesi açısından ona zaman lazım. Ağzında olsa da gerçekte erken seçimi Özgür Özel çok istemez. Erken seçimi en çok Ekrem İmamoğlu ister. Hazır kurultay delegeleri onun elindeyken ve ivmesi henüz daha düşmeye başlamamışken, bir miktar düştü ama çok da düşmedi. Erdoğan karşısında seçim kazanabileceği düşünülen aday ve kendisi de böyle düşünüyor ve bu minvalde Özgür Özel ile anlaşacaklarını da tahmin ediyorum. E Mansur Yavaş ne olacak? Mansur Yavaş eğer olmazsa İyi Parti'den aday olabilir. Hatta İyi Parti'nin genel başkanı dahi olabilir bu süreçte. Çünkü bu Cumhuriyet Halk Partisi, mevcut olan Cumhuriyet Halk Partisi, onu aday göstermeleri çok zor bir ihtimal. Ve o da Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor. İvmesi yüksek mi? Onun da yüksek vallahi. Her ne kadar Kürt ve sol oylarını alamayacak olsa da yüksek. Ancak geçtiğimiz günlerde onun da Amerikan Büyükelçisi değil sanırım. Neydi? Amerikalılarla yine o da bir görüşme yaptı. Kılıçdaroğlu da Amerikancıydı. E, Mansur Yavaş da Amerikancı. E, İmamoğlu'na sorarsanız İmamoğlu da hem İngilizci hem Amerikancı. Küresel sermayeden çok da rahatsız olan birisi değil. O nedenle erken seçim olsa dahi kaç tane aday çıkacak, kimler aday çıkacak? İşte tüzük kurultayından da çıkan sonuç şudur. Cumhuriyet Halk Partisi'ne parti içi demokrasi hiç uğramadı ve uğramayacak. Kemal Kılıçdaroğlu demokrasi, demokrasi diye geldi. Biz yollara çıktık, onu yollarda karşıladık. Devrimci Kemal, devrimci Kemal, devrimci Kemal geliyor diye. Eh anasını bir de geldi ki ondan daha diktatörü yoktu. Baykal'a Baykal'ı arattırdı. Yani Deniz Baykal'ı arattırdı. Ağızlarından demokrasi düşmez ama demokrasinin yanından bile geçmez bu adamlar. Parti içi iktidar onlar için her şeyden öndedir ve yarın öbür gün gider S H P'nin genel başkanı da olur. S H P'nin cumhurbaşkanı adayı da olur. Ekrem İmamoğlu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin cumhurbaşkanı adayı olur. Mansur Yavaş da gider İyi Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı olur. Ondan sonra seçimi kim kazanır sizce? Seçimi yine AK Parti kazanır. Bu defterde böyle kapanır. Onların görevleri, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevi Cumhuriyet Halk Partisi'ni Anavatan Partisi'ne dönüştürmekti ve onu yaptı. Neoliberallerle doldurdu partiyi. FETÖ'cülükle suçlananlarla doldurdu. Ve en sonki adımda işte gördüğünüz altılı masayı kurup yüzde bir oyu olmayan Atatürk ve Cumhuriyet düşmanlarıyla dolu bir otuz dokuz kişi ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden de gösterdi. Onlar hariç adamı kadını Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili yaptı. Yarın anayasa değişikliği gündeme geldiğinde bu adamların hepsi AK Parti'ye oy verecektir. Bu anayasanın değişmesine oy verecektir. Bakın neler olacak. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptıkları nelere mal oluyor. Bu partiye on üç yıldır seçim kaybettirmesi, ülkeye birçok şey kaybettirmesi ve ülkenin bu hale gelmesinde çok büyük bir payı vardır. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ama bugün sanki bir halk kahramanıymış gibi Özgür Özel de önceki genel başkanımıza laf ettirmeyiz, bilmem ne yaptırmayız. Yani o siyaseten söylüyor da içinden de dua ediyordur, keşke siyasi yasaklı olsa diye. Evet, bunlar, bunların bir görevi var. Bunların görevi Cumhuriyet Halk Partisi'ne seçim kaybettirmek. Hasbelkader seçim kazansa böyle artık halkın, halkın mevcut olan durumdan şikayetleri o kadar çok arttı ki kazansa dahi Anavatan Partisi'nden, yani Özal'ın Anavatan Partisi'nden hiçbir farkı kalmayan bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasını küresel sermaye isteyecektir. Ve görüntü de odur ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde hepsi var. İmamoğlu'nun danışmanı, Davutoğlu'nun birinci adamı kardeşim. Bu ülkede Amerikan vatandaşı bir adam Maliye Bakanlığı yapıyor. Kemal Derviş gibi bir adamın bu ülkeye yaptığı kötülüğü hiç kimse yapmadı. Onun izinden giden bir Mehmet Şimşek var ve ona bile metiyeler düzüyorlar bu adamlar. Hiç şikayetleri yok çünkü gelseler onlar da aynı şeyleri yapacaklar. Yani dedim ya, ne tam bağımsızlıktan, ne küresel şirketlerin egemenliğinden, ne ülkenin sömürgeleştirilmesinden, Hiçbirisinin hiçbir şikayeti yok kardeşim. Çünkü hepsinin tuzu kuru. Hepsi ya iş adamı ya müteahhit ya bilmem ne ya bilmem ne. Hepsinin bugün AK Parti milletvekillerinin şirketleri varsa e onların da var. Değişen bir şey yok yani. Olan bu memlekete oluyor. Olan bu halka oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özüne dönmesi gerekirken Cumhuriyet Halk Partisi neoliberallerin kontrolü altına geçmiş. Anavatan Partisi'nden, Özal'ın Anavatan Partisi'nden bir farkı kalmamıştır. İşte bakın Tuncay Özkanlara, işte bakın Faik Öztraklara, Bülent Kuşoğullarına. E bakın daha hepsine bir sürü adam, yani yazdık, yıllardır yazıyoruz bu adamları. Bu adamlar hala bu partinin içerisindeler ve bu partide solcudan başka herkese yer var kardeşim. Dincisine, sağcısına, FETÖ'cüsüne herkese yer var. Aynı şey de demişti bunu. Her şey olduk demişti Haydar Akar. Haydar Akar da bunu demişti. Her şey oldu bu partide, bir solcu olamadı demişti. Hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi her şey yaptılar, her şey yaptılar ama bir solcu yapamadılar, yapamazlar çünkü aha S H P'yi de o yüzden böyle içlerine alıp erittiler, yok ettiler. Bir tane S H P'li kalmadı Cumhuriyet Halk Partisi'nde, gerçek S H P'liden bahsediyorum. Durum bu. Yani bu tüzüktü, büzüktü, bilmem neydi hikaye arkadaşlar. Bu işler hani derler ya biz eskiden eskiden su içerdik testiden. İşte böyle testiden su içe içe ömür bitiyor ama Cumhuriyet Halk Partisi hep muhalefet, hep muhalefet. Süleyman yine başbakan, başbakan yine Süleyman. Hep böyle işte. Ne diyeceksin? Evet sevgili dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi Tüzük Kurultayı'nda yaşananları anlatıyorduk ve devam ediyoruz. Şimdi hani demokrasi diyorlardı, hani hep aynı adamlar milletvekili olmayacaktı, olmayacak deniyordu. Şimdi üç dönem kuralı geçirdiler. Yani üç dönem bir vatandaş üst üste milletvekili olamayacak. Kaldı ki bugün altı dönem, dört dönem olan o kadar çok milletvekili var ki bugün Bu, bu tüzük kurultayında işte yine bunun da önünü açtılar. Yani işte üç dönemi geçirdik. E nasıl geçirdiniz? iki bin on sekiz milat olacak. iki bin on sekizden sonra üç dönem milletvekili olanlar olmayacak. Yani bugün mevcut milletvekillerinin, mevcut belediye başkanlarının bir dönem daha milletvekili olmasının önü böylelikle açılmış oldu. Soranlara da işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç dönem kuralı var. altı dönem milletvekili yapan adam şimdi yine bir dönem daha yapabilecek. Yani eğer Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olursa iktidarın milletvekili olabilecek. Bir diğer husus, evet, tüzük kurultayında yaşananlar. Mansur Yavaş çıktı ve bir konuşma yaptı. on dört tane Büyükşehir Belediye Başkanı var dedi. Benim konuşacağımdan haberim de yoktu dedi. Sadece iki Büyükşehir Belediye Başkanı'nı konuşturdunuz dedi.
Ve bizim de hiçbir hazırlığımız yoktu ama Ekrem İmamoğlu hazırlıklıydı, çıktı, konuştu. Biz hazırlıksız bir şekilde konuşmaya davet edildik demek istedi ve bundan dolayı da gocunduğunu dile getirdi aslında. Haklı mıydı? Evet, haklıydı. Burası bir tüzük kurultayı ve tüzük kurultayında çıkıp da pek çok insanın konuşması lazımdı. Maddelere itiraz edenlerin hangi maddeye neden itiraz ettiği tartışılması lazımdı. Ama öyle bir şey olmadı. Çok merak ediyorum. Acaba kaç kişi zahmet edip de bu tüzüğü alıp inceleyip şurada şu olmalı, burada bu olmalı deyip yeni bir tüzük haline getirip yapılması gereken değişiklikleri de bu tüzük üzerinde işleyip bir çalışma gerçekleştirdi. Çok merak ediyorum. Bunu biz yaptık sevgili arkadaşlar. Örsan Öymen ve diğer arkadaşlarımızla birlikte İstanbul'da bir otelde buluştuk ve önceden yaptığımız hazırlıklar doğrultusunda değiştirilmesi gereken maddeleri tek tek ele alarak yeni bir tüzük haline getirip bir çalışma ortaya çıkartmıştık. Tabii bunu önceden de çalışmıştık. Orada gördüğümüz hataların düzeltilmesi gerekenleri tek tek tartışarak bu çalışmayı bir tüzüğe dönüştürüp hatta Örsan Öymen kurultayda kurulan masalara da teker teker bu tüzük çalışmasını götürüp bıraktı. Ne yaptılar kurultayda? Yuvarlak masalar kurdular. Hazır bir taslak tüzük ortaya koymuşlar. Genel merkez zaten hazırlamış ve bu tüzüğü alın, onaylayın demiş. Yani sizin düşünmenize, sizin fikir yürütmenize gerek yok kardeşim. Çünkü düşünsen, fikir yürütsen de çıkartıp seni konuşturmuyorlar bile. Yani öyle demokratik bir kurultay ki, öyle demokratik bir parti ki, eğer bir konu hakkında fikrin varsa, değiştirmesini önereceğim bir fikrin, bir düşüncen varsa bunu açıklayabileceğim bir mecra yok. Yanlış giden şeyin ne olduğunu anlatabileceğin bir mecra yok. Bunu da çıkar dışarıda çıkıp anlattığın zaman vay sen parti aleyhinde konuşuyorsun deyip hemen partiden atı veriyorlar. Ve işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasi hakikaten bu kadar. Yani bunu söylerken aslında üzülüyorum. Demokratik bir tüzük hazırlanması yerine mevcut olan statükonun devamını sağlayacak yeni bir tüzük hazırlandı. Özgür Özel çok memnun çünkü onun da varlığını devam ettirebilmesi için böyle bir tüzük lazımdı ve sonuçta işte göstermelik de olsa tüzük kurultayı yapılmış oldu.
Evet, Mansur Yavaş konuşmasında rahatsızlığını dile getirmişti ve Mansur Yavaş'ın haklılık payı var mıydı? Vardı kardeşim. Peki ne oldu? Özgür Özel başını omzuna yasladı. Hani bir şarkı var. Başımı omuzuma yasla, gövdemde taşıyayım seni ben. Gövden gövdeme, gövden gövdeme can olsun diyor ya. İşte öyle bir can olsun der gibi kafasını, kafasını Mansur Yavaş'ın omuzuna yaslayarak İmamoğlu'nun da durumu kurtarma çabalarına destek verdi. Evet, yani tüzük kurultayı mı? Tüzük kurultayı yapıldı. Ne oldu? İşte kardeşim, mevcut statüko devam edecek Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve bunu da kimse değiştiremeyecek, değiştiremiyor. Cumhuriyet Halk Partisi neoliberal çizgiden kopup solcu, daha doğrusu devletçi, kamucu bir anlayışla yönetilmelidir. Öyle bir anlayış hakim olmalıdır. Şimdi yönetenler sermayenin adamı olduğu zaman, sermayedar olduklarında ve mevcut olan sistemden beslenen şirketleri var olduğunda ve varlıklarında eğer bu sisteme borçluysalar onlar bu sistemin değişmesini istemezler ve bundan dolayıdır ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasi, vuslat yine başka bahara kaldı. Böyle demokrasi olmaz. Tüzük, tüzük taslağını hazırlayıp da adamların önüne koyup biz hazırladık siz düşünmeyin, zahmet etmeyin, biz yaptık oldu, siz sadece onaylayın demek. Onaylamazsanız işte aba altından da sopa gösterir gibi onaylamayanları yarın öbür gün herhangi bir yerde herhangi bir yere aday göstermezler. Ve bu tüzükle yine genel merkez otoritesini sürdürecek, gene genel merkezin dediği olacak ve yine Ve yine genel merkezde dayın varsa milletvekili olabileceksin gülüm. İşte bu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu oligarşik yapı değişmedikçe Cumhuriyet Halk Partisi'ne demokrasi gelmez kardeşim. Dünkü aynı oligarşik yapı bugün varlığını sürdürmekte, varlığını sürdürmek için de işte böyle ayak oyunlarına başvurmaktadır. Tüzük değiştirdik, demokrasi geldi, şu geldi. Gelmedi kardeşim. Yalan söylüyorsunuz. Böyle bir demokrasi olmaz Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde. Ve partiyi Anavatan Partisi'ne çevirenler ellerini ovuşturarak yine varlıklarını devam ettirecekler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabelası var. Dışı başka, içi başka. Bu böyle olmamalı. Bu oligarşi, bu oligarşik yapı Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayıklanmalı, temizlenmeli.